Selam herkese, ben Halit ve bugün sizinle birlikte e, ilk serimde karşınızdayız. Evet, bu altıncı videom ve altıncı videoya bir seriyle başlıyorum arkadaşlar. Evet, e, bugün e, serimizden bahsedeceğim. Kendi restoranımızı kuracağız, büyüteceğiz, genişleteceğiz ve yeni eşyalar alıp yeni şeyler yapacağız arkadaşlar. Daha iyi bir video desteği sunmamı istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve size daha iyi video sunmama yardımcı olursunuz bana arkadaşlar. Ama olmazsanız maalesef kötü videolarla, yani kötü kalitede videolarla devam etmek zorundayız. Fazla da kötü bir videolarımız yok. Ancak beşinci videomuz güzel bir videoydu açıkçası. Ve şimdi seriye başlıyoruz. Arkadaşlar oyunumuzun adı Roblox'ta Restaurant Tycoon iki. Açıklama kısmında e, bu oyunun linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, bu serinin devamı gelecek. Bakın söz veriyorum, gelecek. E, kaç video olur onu bilemem. Ama büyüteceğiz restoranımızı ve güzel bir seri olmasını diliyorum. Videoyu geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi gelin videoyu geçelim. Şimdi ben iki seviye kızartma şefiyim. Kızartma şefi nasıl oluyorsa artık kızartma birazcık kolay. O yüzden belki de e, sahipsiz restoran. Biz şimdi buraya restoranımızı kuracağız. Kuracağız galiba. Nasıl lan? Hah, tamam geldi. Ee, bir restoran kurmuştum videodan önce. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden de oynuyordum. Yani YouTube kanalını açmadan önce daha daha önce de oynuyordum. Ve böyle o, çocuğuyla gelmiş. Hoş geldiniz. Aa, böyle araba da alabiliyoruz ama bizim arabamız olmadığı için binemiyoruz. Şimdi şu ıı, hayal baloncuğuna tıklayıp bir masaya tıklıyoruz ve bunlar buraya gelip oturuyorlar. Saygı ifadeleriyle çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi bunların iste, e, sipariş verecekler. Ya bir git ya. Ee, yum tavuk kebap. Yum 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 tavuk kebap. Birazcık küçük galiba. Tamam, ikisi de tavuk kebap istedi. Sipariş alalım. Tıklıyoruz yani E tuşuna. Kardeşim bir gider misin ya? Böyle şey yapıyoruz. Tavuk kebabımızı yapıyoruz. Yapalım. İki tane tavuk kebap yapacağız. Arkadaşlar. Pişsin. Tamam.
Arkadaşlar yapalım e, tavuk kebabımızı. Tavuk kebabımızı yapalım. Yapalım, yapalım, yapalım. Yapalım, yapalım, yapalım. Tavuk kebap yapalım. Tamam. Birisi şey oldu. Tavuk kebap. Ha, çocuk menüsü, evet. Bu benim zamanımda yok yoktu ben oynarken. Evet, çocuk menüsü verdik. Bir tane de büyük bir tabakla bu Ayu kardeşimiz yiyecek. Tamam, bu da çocuğuyla gelmiş ya. Çocuğuzla gelmeyin, burası çocuk alanı mı? Korona var. Maskeni de takmamışsın. Masken nerede evladım senin? Benim maskem nerede lan? Neyse. Ee, de, hmm, tavuk kebap. Benim için tavuk kebap lütfen. Tamam. Dın dın dın. Tamam. Hazırlanıyor, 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 hazırlanıyor. Hazırlanma yoldadır. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Growing Up serisini fazla beğenmemiştiniz. O yüzden serisini yapmadım. Growing Up'ı gerçekten çoğunuz beğenmemişti. Bir tane güzel yorum aldım ve o da abi çok komik olmuştu. Bu benim için yetmedi ve beğenmediğiniz için ben bu seriyi yapmadım. Şimdi demeyin ki abi o seriyi unuttun. Kesinlikle ama kesinlikle şey yapmadım. Bilerekten yapmadım bu seriyi. Evet, bu da mavi. Tamam, ilk önce çocuğa verelim. Çocuk. Al. Tavuk kebabımızı da alalım. Tamam. Güzel. Bulaşıkları topluyoruz. Bulaşıkları nerede yıkadığımızdan hele daha emin değilim. Bunlar yiyorsun. Aa bak. Para bırakıyorlar ve bu paraları almadığımız sürece yeni müşteri gelmiyor. Boş değilse eğer. Ve bunları da alıyoruz böyle. Paramızı kazanıyoruz mesela. Bu kadar kolay para kazanmak. Beklemek sadece bunun. Kız şaşkın lan, biz neden buraya geldik? Neyse. Arkadaşlar ee, bir günde iki video at, attığım için şeysinizdir diye düşünüyorum. Şaşkınsınızdır diye düşünüyorum. Yine de tamam. İki kişi için masa lütfen. Buyurun efendim. Tamam, sipariş al. Mutfağa git. Arkadaşlar bazıları, tamam mı, bu videoyu izliyordur kendisi de. Bir tane arkadaşım var ve kendisi abone satın aldı ve ben buna karşıyım arkadaşlar. İnsan kendi emeğiyle e, abone kazanmalıdır diye düşünüyorum. Bana da teklif etti sen de al diye, çünkü azıcık abonem var dedi. Ama ben almadım, kesinlikle almadım. on beş liraydı, yüz tane abone on beş liraymış e, sözde. Ben almadım, dedim abi ben emeğimle kazanacağım. Sen alıyorsan al. Şu an e, Adı Manyetik Kafa. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz kendisinin kanalını. Arkadaşlar ben buna karşıyım. Arkadaşlar ben buna karşıyım. Ve kendisini de buradan kınıyorum. İsterse aboneliğini de çekebilir. Ben abone olduğunu hiç sanmıyorum ama. Arkadaşlar yani açıklama kısmına vermem. Siz YouTube'a yazın abi. Manyetik Kafa, Kafa diye yüz kırklarda bir abone sayısı var. Ve yüzünü satın aldı diye biliyorum ben. Benim yirmi altı abonem var ve ben emeğimle abone kazanacağım. Evet, bu yalakalık değil abi. Ben karşıyım buna. Siz de karşı olun. Çünkü bu korsanlık. Tamam, akşam oldu abi. Ya normal. Artık para biriktirip bir şef almanın zamanı gelmiş gibi şey yapıyorum. Bakalım dört üç olmuş şefler. iki yüz liraymış, alacağım. Şimdi ben buna öğretmem lazım ve gözünün önünde ee, gözünün önünde birkaç tane yemek yapmam gerekiyor ki öğrenebilsin. Bu gittikçe de seviyesi artıyor. Aferin işte yer şef. Tamam. İyi günler efendim. Şunları bekliyorum gözüm şunlardan. Hı. Evet. Tamam, güzel. Arkadaşlar ses açmıyorum. Evet, bir sürü şey yaptı ama. Tamam. Yeni yemek açabiliyoruz. Evet, seviye atladık. Normal menü seçenekleri yenile. Kuzu kebap geldi. Seçelim. Evet, yeni yeni yemeğimiz kuzu kebap, ne fark ediyorsa. Bir daha döndür. Of, Robux'luymuş. Bende Robux yok maalesef. Tamam. Piti piti piti. Piti piti piti. Piti piti piti. Diri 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 di. Va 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 vi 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 va. Evet, kuzu kuzu kuzu, tavuk tavuk. Tavuk ve kuzu, kuzu ve tavuk, kuzu evet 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 evet.
Tıp tıp tıp. Tıp tıp. Bas, pata, pata, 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 bas, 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 bas. Artık öğrenmişsindir umarım. Gözünün önünde dört tane yemek yaptım. Bak senin yapacağın şeyleri ben yapıyorum şef, beni şey yapma. Hah, tamam. Bir tane daha yemek yaparsak yetecektir. Aa, kuzu kebap. Al bakalım. Hepsi taze taze. Şu abimiz çok yakışıklı. Bakacağım. Yakışıklı abim benim. Ne istemiştin? Ben siparişim nerede kaldı? Boyum yetişmiyor lan. Nasıl bir boysuzum ben? Al abi. Al abi, afiyet olsun. Sağ ol lan. Adam ol. Tamam. Ee, dam dam dam. Aa, bulaşıkları toplayalım. Bakalım burada bir şey var lan. Bu ne? Görevler, paketler, menü. Boş ver. Hmm, bulaşıkları topla. Hoş geldin abim. Senin saçların da güzel. Çocuğum uyuma çocuğum. Restorandasın. Oo, abinin dövmesi var. Hoş geldin abim. Ne istemiştin? Ben beni kesme. Evet, şu parayı da toplayalım. Azıcık ses açayım istiyorsanız ama ben sessizliği fazla sevmem. Tamam. Güzel. I am Potentials and Kebap Kid. Tamam, bazı çevirmenler müşteriler için. Thank you very much. Spa sipariş al.
Ya da bir git ya da bir gel bir şey. Arkadaşlar e, video şey e, bir şey daha demek istiyorum. Video yüklemek bilenleriniz bilir. Yani e, internetten cihazınıza bir şey indirirken, bir uygulama indirirken mesela P U B G Mobile yaklaşık iki gigabaytlık bir oyun. Yaklaşık diyorum, bundan emin de değilim. Yani en fazla, en düşük internette bile en az bir saate inen bir oyun biliyorsunuz ki. Arkadaşlar ama ben diyelim yüz megabaytlık bir e, videoyu internete yüklemek en az yani üç saat sürüyor. Bu yüzden de birazcık zor oluyor video yüklemek. Çekmesi kolay ama şey yapması zor. Artık bu bir şef arkadaşlar. Ben artık buradan siparişlerimi alacağım. Artık bu da buradan e, yemek yapmaya başlayacak. Arkadaşlar ben e, azıcık şey yapıp para kasıp hemen geleceğim. Beni burada bekleyin arkadaşlar. Şu anda üç yüz altmış altı liramız var. Ya da dolarımız fark etmez. Ben hemen para kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdilik e, bir miktar para kazandım. E, şu anda dört yüz yetmiş üç liram var. Arkadaşlar yavaş yavaş da oyunumuza e, hız verelim. Arkadaşlar biliyorsunuz e, şey aldım. Şef aldım. Şef aldım, şef aldım, şef aldım, şef aldım. Bu şef benim işime yarıyor. Ama bana bir garson lazım. Bir de e, ocak lazım. Daha fazla ocak lazım. Arkadaşlar garson almak için artık şey yapalım. Garson iki yüz liraya bir tane garson alalım. Bunda evet, bu direkt garsonla şey yapıyor, adam atıyor. Arkadaşlar garson da aldığımıza göre azıcık rahatlayabilir ve daha fazla para kazanabiliriz. Arkadaşlar dam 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 para kazanıyoruz. Dam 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 para kazanıyoruz. Artık benim bir şey yapmam gerekmiyor. Bir tane şey alabilirsem. Bir susayım. Neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen videoda bir hata yapmıştım yani açmamayı unutmayın demiştim, öyle bir şey demiştim. Arkadaşlar bir dahaki videoda e, bu seriye devam edeceğiz. E, Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Burada iki video daha var ve buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çıkan videoları da tıklayın. Onlar da güzel videolardı. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bayılıyorum ve görüşürüz. Bay bay.